Tempest'i alan kimdi?
<laughs> Ben. Ulan ya. Perfect. Emre on mute mic.
Okey.
Please, thank you. Ya bırak. Kim arkamda bak?
Ben.
C'ye bas, C'ye ne o? C'ye bas şeytanı görmüyor yapan.
<laughs> Doğru bu arada. Emre yok mu bir C'yi C'yi bas şeytanı gör.
Hayır, C'yi çıkardım ben.
Emre, e- Emre C'yi bas şeytanı gör.
Ömer! <laughs> Ömer! Şeytan.
Göy.
Oğlum Ender'e var ya, Ender'e var ya götümle bir vurmuşum tabelaya vurdum Ender.
Göy. Oğlum bu Osiris sen burasını geçmek ölüm olacak.
Sen Osiris'i bırak, ben şeyle nasıl geçeceğim?
Ender şey uçtu.
Tempesta lan.
Emre.
Hadi kanma Tempesta, iyisin sen. O görünmüyor!
Ananı al. Oğlum, oğlum çıkmıyor var yukarıya kadar.
Oğlum çıkmıyor, benimki de çıkmıyor.
Ömer.
Ulan aşağıda bir hile yapıp geçebiliriz galiba da.
Yok. Garaj kapalı Ender.
Ömer, biz hileci değiliz.
<laughs> Ender garaj kapalı Ender.
Hayır. Kapalı mı? <laughs> Denedim.
Evet.
Vay be.
Denedim ben, denedim ben daha önce.
Vay çakal.
Ulan orası mı? Orayda oturmadı hiç.
<laughs> Sen ne kullanan mı?
Osuruz.
Me.
Oha, ben
Osuruz.
Oğlum Osiris çok zayıf geliyor be.
çatıdan neredeki çatıya uçtum.
Ya çok hızlı geliyor ya çok yavaş.
Osiris.
Tam ortasını tutturamadık.
Ha ha hadi. <laughs> Ya uçtum. Uçtum yaptırdım da.
Ha, tamam gittim. Yap, ya, yaptım.
Aha Ömer'e bak.
Havada kırmızı bir kuş görürse de o benim.
Ömer. Oh çok iyi yaptım.
Lan az kaldı be.
Önümüzlük papağan.
Oğlum birisi bana lap mı yaptı?
Galiba ben.
Ki Ömer'le ikiniz de galiba. Ömer ikinci lapta mı?
Yap herkes.
Ben geçtim ikinci defa.
Ha, hadi. Hayır. Ulan.
Ender, Ender çok çok çaresizce düştün lan.
<laughs>
Oğlum ben de bak o kadardır uğra- uğraşıyorum. Şimdi geçtim.
G G.
O Ömer geçti.
Aga be.
Big Bah. Big Big.
Bro, ben mapın dışına çıkıyorum.
<laughs> Nasıl?
Oha, checkpoint'i kaçıracağım.
O Tempesta iyiymiş bunun adamı. Tempesta ama uçuyor. Dönmüyor Tempesta. <laughs>
Varol bugünleri de mi görecektik be?
Hangi günler kanka?
Senin sonuncu oluşun şu haritada.
Oğlum bu haritayı sevmiyorum zaten.
Hayır geçemedi kaç kez.
Biz geçen de bu haritayı oynamıştık.
He. Oğlum adam tempe adam adam Tempesta'yla geçiyor lan.
Ya <laughs> nereye gidiyorum?
Am
<laughs> Sen Tempesta'yı bırak geçemedin.
şanssızı kanka ya.
Güçlü almadığınız için olabilir.
Vallahi bu, bunu, bunu e, videodan çıkarız.
<laughs>
Problem yok.
Tabii efendim.
<laughs> Yendiğimiz şeyler koyacağım sade.
Ya da fail anlar, fail anları.
E hiçbirini yenemezsen.
Ulan en en cool'u benim ma.
Bisikletim bu arada güzelmiş. Ender kaç kaç Ender. Lan benim adam İşte gidiyorum.
Ender daha iyi.
Oh my god. Shit, shit.
Gene sonuncu yüzde Ömer gene arkamızda.
Monkey parayı Ender. Don't forget.
Yok öyle şey.
on
Bro monkey parayı.
Buraya Ender, Ender direkt satış.
K ha?
<laughs>
Bro what?
Aldım.
Satışı bilmiyorum da E- Emre'yi şu an tutacağım bu arada.
Nice.
Az kaldı.
Ömer kaç.
Gel lan.
Tutma bu arada Ender tarafından betray oldum ben.
Aferin Ömer.
Çok üzüldüğüm şey yok.
<laughs>
Satıldın.
Hı hı. Oh shit.
Korkma Emre, Monkey parayı da her zaman hayat.
Varol gördün mü? Tamam işte gördüm.
Vay.
Sü.
Bu
Oh shit.
ya kafanı.
Sü. Ay. Oh, oh, oha. Nice.
Ender.
Ömer sesin hiç yok. Ha ne oldu?
Ender. Ender.
Ha. Git.
C'ye bas. C'ye bas.
Ha.
<laughs>
Ha. Ha.
Hapşu de. Ender hapşu de.
Gel lan Emre.
Oh. Git lan.
Ben kaçar var.
Git lan.
Emre bitirdi bu arada.
Tazmanya canavarı gibi arkamdan gel. Sen.
Yürü. <laughs>
<laughs>
Biz bitirdik kankiler.
Lan.
Ulan İbni Ender. <laughs>
<laughs> Hadi hadi. Ha, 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 ha.
Light work. Light work.
Light work. Ne
Mert'i diğer
Bro.
diyorsun lan?
videoda görebiliriz diyorum.
Oh my god. Let's go.
Ben kendi sesimi duyuyorum Emre'den.
Dedim.
Öyle mi?
Ender'den duyuyorsun, benden değil.
Oo Ömer'le birlikte. Oh god.
Bak konuş bir kere Ender'den duyacaksın. Bak. A. Ender'den geliyor.
Ya, ya benden geldi. E, ne yapayım, ben pek yardım edemeyeceğim onu.
Nasıl oluyor ki bu?
Dur bu, bu nasıl şeydi? Sniper mı? Uy.
Hı?
Vay ay.
Lan oğlum lastiğin.
Hello. Bro Emre.
Havada lastik.
Emre, Emre.
Bro bir tane daha.
Oha. Oha.
Lastiklere fokusla var. Bir tane daha.
Ölüyorum. Hayır. Vuruyor.
Aha mermi bitti Ender.
<laughs> Ama ikisi de var saldırıyor.
Be ben Ömer'i öldürdüm ki.
Ömer niye ölüyorsun?
Ben de üç lastiğini de patlattım.
Lastik gitti. Tam rampada uçarken.
Etti lan. Etti lan. Ulan.
Gitti Ender.
<laughs>
Yav. Öldüm. Ölmedim.
Kardeşim seri köz getir. Gördüm te bak. Te burada.
Ulan etti be. Oha. Oo, ben oynayamayacağım bile.
Yok.
Benim lastikler gidiyordu.
Be.
Hadi gel. Hop. Oha. Oha.
Aa mermi bitti gene bildiğin kırmızı yanadı.
<laughs> Hiç yoksun.
Bro ben niye hiç yokum, oyun hiç yok.
<laughs> Bana. Dur be belki sa sa sarayın şansı olur.
Ender sarı kırmızı yapıp durma hadi gel. Caz yapma.
Ya o kuma ya şeyleri vurdum aslında.
Tekerleri.
Yine teker gitti. <chuckles> Bu da Ender gitti direkt.
Teker bu sefer kafa, kafa gitti bu sefer.
<chuckles>
Ben dedim bu arada. Ba Bazuka daha iyi.
Adamlar direkt havaya uçarsın ha.
B- biz bu haritayı dün de oynadık. Hello.
Bro sadece şimdi doğdum. İkisi de ben Fox'ta da haksızlık.
Oğlum havada lastik patlattılar.
Bana. E. Biraz şu lastikleri patladım. Oha kaçtı.
Tabii oğlum ne sandın?
Bir yerde dur.
Durdum geldi mi?
Noskop. Noskop istediğimiz yere vuruyor mu?
Lan gidecektik.
Ya vuruyor.
Az kaldı. Oğlum C- hiç mi C S oynamadın?
Yok. Kaç saatin la sen?
Oo.
Oo düşledim.
Neyde kaç saatim var?
C S'de diyorsun Ömer'e.
beş saati varmış.
Aga be.
Kimin?
Puro Ömer. Puro Ömer seni.
Ben, ben dört yüz saatim var lan.
Helal la.
dört yüz saatim var ama keleşim.
Ben de keleşim.
Keleşsin.
Ay.
Evet kardeşim Aras Kargo.
He.
Ender'i ben busladım.
Bir, bir, bir saat oğlum bin saat olup da keleş olamayanları bile tanıyorum ben.
Hadi lan. Bak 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 bu bu buna boostlu mu denir? İkinizi de yok et. <laughs>
Ha onu aç. Hani Insurgent. Dur şimdi. Ravage bu Ömer. Ömer'in lastiğe geldi.
Hello. Ben de kaçtım.
Oğlum Ender'i ben mi öldüreyim? Ne istiyorsun? Emre. Ömer, Ömer'e sıkıp durma. Em Ender'e sık.
Valla ben kaçtım. Sizi bilmem.
Bak Ender burada.
<laughs> Var lan yedi beni.
Ömer gelmedi. Emre de duruyor gavak gibi.
Ömer bir can canını da Ömer canını doldurdu ama haksızlık bu.
Oğlum bir zıplayayım artık la.
Yasak yasak değil bu arada.
Bir zıplayayım artık la.
Gitti Ömer gitti.
Ömer dön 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 dön.
<laughs> Aga be.
Bir zıplayayım artık la.
Losar.
Bende bu arada kenarlarda siyah yok şu anda.
Ömer sen- tamam ben öbür tarafa.
Videoda oluyor işte.
Oha var lan döndü ya o bir kere.
Aşağıdaki Zentorno var musallat oldum.
Ben birazcık fazla uçtum.
<laughs> Azıcık be. Nasıl ölmedin lan? Şimdi Emre gel.
Hafif pingim var bu arada. Kanka direkt ya yayınlara başlasam.
Ulan helal lan. <laughs>
Ha?
<laughs> Oo!
Oğlum bu o zaman nasıl pasaport almış lan? Ve yurt dışına çıktığı zaman ne bakıyor bu?
On buz na nine.
Ağzına.
Sıra verin. Hop hop hop. <laughs>
Loser.
<laughs>
Azıcık cool bir şey yapma deniyordum.
Ayrı kaldığımız zamanda yaşanmamış gibi saydım. İçimde biriken duygularla yeni uyandıysan günaydın. Aradım gözler aynı.